Hüdapar diyor ki ben anayasanın ilk dört maddesini değiştireceğim. Biz değiştirmesine karşıyız. Onun görüşü öyle, bizim görüşümüz böyle. Merak ettiğim, acaba Sayın Erdoğan da anayasanın ilk dört maddesini değiştirecek bir partiyle işbirliği yaptığına göre o da aynı görüşte mi değil mi? Bir saniye arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ben bitireyim siz gene devam edin. Beyefendi, Hiçbir ben. sorun yok. Hiçbir sorun yok. Sayın Erdoğan her türlü milliyetçiliği ayaklarımın altına alıyorum dedi. Bir de altını çizeyim. Her türlü. Ben de Rize meydanında da söyleyebilir misin? Gitti Rize'de de söyledi. Her türlü milliyetçiliği ayaklarımın altına alıyorum diye. Ben altı okunda milliyetçilik yazan bir Kemal Kılıçdaroğlu olarak kendi milliyetçiliğimi bu ülkenin milliyetçiliğini, milletinin haklarını sonuna kadar savunurum. Çünkü ben gerçekten de Mustafa Kemal'in milliyetçisiyim. Yani gerçekten Tek anlamda milliyetçiyim. Benim görüşüm böyledir. Kendi ülkemi anayasası var, anayasal kurallar var. Örneğin Hüdapar diyor ki ben Türk bayrağı demem diyor. Erdoğan bunu kabul ediyor mu, etmiyor mu? Ben kabul etmiyorum. Bayrağımız Türk bayrağıdır. Onunla da gurur duyarım. Bu kadar. Yine aynı şekilde bir şey daha söyleyeyim. Aynı şekilde Sadat denen bir kuruluş var. Sadat denen kuruluş diyor ki ben Türkçeyi kaldıracağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldıracağım. Avrasya'da bir devlet kuracağım. Resmi dili Arapça olacak. Ve bu Sadat'ın başkanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanı. Benim Sadat'a gidişimin temel nedeni oydu. Sen kim oluyorsun da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldıracaksın? Bayrağını kaldıracaksın. Dilini değiştireceksin. Erdoğan'ın yanında olacaksın. Ben buna izin vermem dedim. Milliyetçi olmak, ırkçı olmak değil altını çiziyorum. Herkesin kimliğine saygı duyarım. Milliyetçi olmanın iki temel kuralı vardır. Bayrak ve vatan. Bayrağına vatanına saygı duyan herkesin benim başımın üstünde yeri var. Ama bayrağa ve vatana saygı duymuyorsa kusura bakmasın. Ben ona mesafe koyarım. Ama bu ülkenin ben geleceğim. İlk dört maddesini değiştireceğim. Türkiye'nin sınırlarını değiştireceğim. Resmi dilini Arapça yazacağım. Türkiye devletini kaldıracağım. Adı Asrika olacak. Ve bu toplantılar yapılacak. Bu toplantılara devletin erkanı katılacak. ve Bay Kemal de bunu seyredecek. Yemezler. Seyretmem. Kusura bakmasın kimse. يا مزه